Ondalık gösterim, virgüllü sayılarda çarpma işlemi ve çarpma işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. 5. ve 10. sorular çözeceğiz. Önce 10. soruyu, sonra da 5. soruyu çözeceğiz. Şimdi 10. soruda 3 çeşit pilden büyük pilin tanesi 6,5 TL, orta pilin tanesi 4,5 TL ve küçük pilin tanesi 2,5 TL'dir. Büyük pilden 12 tane, orta pilden 14 tane ve küçük pilden 18 tane alan biri dükkan sahibine kaç TL para öder? Şimdi büyük pilden 12 tane 6,5 TL'den çarpacağız. 6,5'u yazıyorum. 12 ile ne yapacağım? Çarpacağım bunu. 2 kere 5 10, 2 6 12 13. 1 kere 5 5, 1 kere 6 6. Toplarsam 0, 8, 78. Virgülün sağında bir sayımız var. Çarpıma geliyoruz, ayırıyoruz. Sağdan sola bir tane sayı sayıyorum ve virgülü ayırıyorum. 78 TL büyük pile. Sonra 4,5 TL'den 14 tane orta boy pil. 14 ile çarpıyorum. 4 kere 5 20, 4 kere 4 16, 18 ve 1 kere 45 45 topluyorum burayı. 0, 13, elde var 1, 2, 4 daha 6. Virgülün sağında bir sayımız var. Çarpıma geliyoruz. Sağdan sola bir basamak ayırdım. 63 TL burası da. Ve son olarak küçük pil 2,5 TL 18 tane alacağız. 18 ile çarpıyorum. 8 kere 5 40, elde var 4. 8 kere 2 16, 4 daha 20. 1 kere 5 5, 1 kere 2 2. Yine topluyorum burayı. Virgülün sağında bir tane rakam var. Çarpıma geliyoruz. Sağdan sola bir tane ayırıyorum. 45 TL. Şimdi 78 TL, 63 TL ve 45 TL. Bunları ne yapacağım? Toplayacağım üçünü. 5, 3 daha 8, 8 daha 16. Elde var 1, 8, 6 da 14, 4 daha 18, 186 TL işaretliyorum Adana'yı. Şimdi 5. sorumuz. Kasap Ahmet koyun ve inek besiciliği yapmaktadır. Her gün kendi ürettiği 456,5 kilogram koyun eti ve 678,2 kilogram inek etini anlaştığı bir markete satmaktadır. Koyun etinin 1 kilogramını 84,3 TL'den ve inek etinin 1 kilogramını 54,6 TL'den satmaktadır. Buna göre Kasap Ahmet markete et satışından kaç TL para kazanmış olur?
Önce koyun eti 456,5 kilogram. 456,5 kilogram. Kaç liradan satılmış? 84 tam onda 3 liradan. Bunu ne yapalım? Çarpalım. 3 kere 5 15. 3 kere 6 18 19. 3 kere 5 15 16. 3 kere 4 12 13. 4 kere 5 20. 4 kere 6 24 26. 4 kere 5 20 22. 4 kere 4 16 18. 8 kere 5 40. 8 kere 6 48. 4 daha 52. Elde var 5. 8 kere 5 40. 45. Elde var 4. 8 kere 4 32. 4 daha 36. 5'i indirdik. 9, 12. Elde var 1, 4, 4 daha 8, 9, 5 daha 14. Elde var 1, 2, 6 daha 8, 3. Virgülün sağında 2 tane rakam var. Sağdan sola 2 basamak. 38.482 tam %95 TL. Şimdi 678 tam onda 2 kilogram inek eti ve inek etinin 1 kilogramı 54 tam onda 6 TL. Çarpıyoruz bunu da. 6 kere 2 12. 6 kere 8 48 49 elde var 4. 6 kere 7 42 4 daha 46 elde var 4. 6 kere 6 36 4 daha 40. 4 kere 2 8. 4 kere 8 32. Elde var 3. 4 kere 7 28 3 daha 31 elde var 3. 4 kere 6 24 3 daha 27. 5 kere 2 10. 5 kere 8 40 41 elde var 4. 5 kere 7 35 4 daha 39 3 elde 5 6 30 33. 2'yi indirdim. 9 8 daha 17 elde var 1. 7 2 daha 9. 1 1 daha 2. 4 7 daha 11 9 daha 20 elde var 2 4 3 daha 7 3. Virgülün sağında iki tane rakamımız var. Sağdan sola iki basamak. 37.000 29 tam %72. 38.482 tam %95. Bu ikisini ne yapacağım? Toplayacağım. Toplarsam 2, 5 daha 7. 7, 9 daha 16. Elde var 1. 12. Elde var 1. 10, 11. Elde var 1. 5. 7, 8 daha 15. Elde var 1. 6, 7. 75.512 tam %67. Sevgili öğrenciler, iki soru çözdük. Çarpma işlemi ile ilgili ondalık gösterimlerle nasıl soru çözülüyor onu göstermeye çalıştık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.